Canım öyle istiyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow Friends Chapter 1 oynuyorum. Şimdi ışınlanmayı beklememiz lazım. Ben onun için servise önceden bineyim dedim ama olmuyormuş. Şu an kardeşim yanımda. Tabii o oynamıyor. Değil mi Aylin?
Evet. Eylül de hanımefendi oynuyor ama hep kaçamıyor.
Ne saçmalama. Gayet de kaçıyorum.
Kaçamıyorsun. Hep korumalık yapmıyorsun ve her yerden kaçamıyorsun. <laughs> Arkadaşlar öyle. <laughs>
Yorum yok.
Var. Herkes öyle diyor mu?
Hayır demiyorlar. Artık susar mısın?
Evet mi? Evet.
Gülüşe bak gülüşe.
Şapşıyım.
Aferin. Benim klasik kardeşim. Hadi.
Neden? Kaza geçirdi.
Evet, geçireceğiz şimdi. Ay.
Kaza geçirdi.
Üf. Çocuğu çekiyorlar. Acaba çocuk ölüyor mu? Çok merak ettim.
Bayıldaydı. Evet.
Ha tamam burada. Welcome.
Ne?
Hoş geldiniz. I need your help. Yardımınıza ihtiyacım var. Ama ben etmek istemiyorum belki. Blokları varmış adamın. Evet. Ama artık yokmuş. Ay çok üzüldüm, ağlayacağım. Ben istemiyorum ama belki. Hayda. Aa Loki. Çok tatlı.
Ne? Ne? O ne? O ne?
Burada turuncu bir Loki var. Loki. Baksana böyle bir canavarcık.
Hayır. Eylül o çok tatlı değil. Onun kırmızısı daha kötü.
Evet, Aylin bakın biliyor arkadaşlar.
Çünkü
Şimdi theater'a gitmem lazım.
bize kamera ayarladı. Onun gözlerinde kamera var.
Hı hı.
Sen bilmiyorsun da ondan. Eylül her şeyi bilmez.
Acaba Chapter 2'yi Chapter 1'den önce bitiren kim?
Kim?
Ben.
Chapter 1'e nasıl gideceğimi anlayamamıştım. Onun için Chapter 2'yi önce yaptım ve bitirdim.
Bırak öyle koşmaya.
Çok kötü. Çok
Amca şöyle.
heyecanlıyım. Ben odama gidiyorum arkadaşlar. Aylin'e daha fazla katlanamayacağım çünkü.
Bay bay.
Bay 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 bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kardeşimin çok gıcık olduğunu veya çok tatlı olduğunu düşünenler lütfen like atsın ve abone olsun. İkisini de düşünmeyenler de abone olsun ve like atsın. Şu an bana Eylül diye bağırıyor. İşte takılı, tamam. Öyle şeyler söyleme diyor. Görüşürüz Aylin. Burada da kedi varmış. Ay, o neydi? Ay, turuncu sandım bir an kızı. Aman dedim. Tamam, ben niye yürüyemiyorum? Tamam, çıkalım artık şu kutudan. Sadece 4 tane mi eksik? Herkes kutunun içinde gidiyor. Peki why? O zaman işte şu odalara bir dikkatli gireyim. Burada değil. Burası neresi? Oo, ilk defa görüyorum. Oo, orada bir tane varmış. Hadi bulmaya gidelim. Bu taraf. O zaman oraya nasıl gideceğim? Biri mi aldı? Kayboldu bir anda. Aman, aman. Ay, çok fena bir anda. Hii. Ay, gidiyordum aslında. Tamam. Okey. Öğlen olmadı galiba. Yeşil. Arkadaşlar yeşil aslında kör. Ama birazcık kol uzunluğu var. Yakalayınca.
Aa, 3 tane ölen olmuş. Nasıl ya? Blue'ya da kaybeden ne diyeyim? Hadi gireyim şuraya şöyle bir yatayım. Heyecanlıyım. Sounds like Green is awake. Günaydın. I think he knows you're in there. Biliyordur herhalde uyanmasının nedeni. No need to have to his work. He can't see you. Hmm, Food packs. Aa, paket bulacağız. Hayvan besliyoruz. Yuhu. Buralarda olduğunu hatırlıyorum. Ama Lucky ile koşuyorum şu an. Kız biliyormuş yapması gerektiğini. Amanın. Cinayet sırasında girdim pardon odaya. Odaya girmez değil mi? Şöyle bir kapıyı açayım. Tamam, ben o zaman kaçıyorum. Twitter. Ben niye paket bulamıyorum? Ay, aşırı korkunç. Chapter 2 daha güzel. Çıkara. Burada da bir şey yok. You won't let me down. Burası kapalı. Gidecek bir yer yok yani şu an. Bilmiyorum ne yapayım yani. İlerleyelim, ilerleyelim. Allah Allah. Şu ana kadar yeşil cinayet sırası hariç hiçbir yerde aman. Ben neden böyle şey dedim. Ay, kutuya girelim. Odada. Ben şöyle şu kenara bir çömeyim. Şu hareket etmek birazcık riskli çünkü hareketinizi algılayabiliyor. Blue Rainbow gel bakalım.
Didn't he go? Gitmedi mi? Tamam, gitmiş, kaybolmuş. Güzel. Aa, tamam, paketler var. Hadi bulmaya gidelim. Hmm. Beyefendi, oraya da nasıl gideceğimizi söyleseniz her şey daha çok açığa kavuşacak ama. Tamam, bu kapının arkasında olmalı. Hepsini aldı valla. Aa, buradan şuraya geçiyor. Çok iyi. Tamam. Aman. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aa, ölüyordum. Son bir tane food pack varmış. Nerede o? Tamam, oradan çıktı. Hah, buldular. Tamam. Hii, turuncu geldi. Ay, turuncu da çok kötüyüm. Mutlu değilim. That's a surprise. Orange left his cave. Vay, gerçekten mi? O kadar şey yaptıktan sonra yani. Maybe he smelled the food. Senin yüzünden koyduk o foodları. Öğlen bir kişi oldu galiba. Bu da Blue Rainbow. Aa, Blue Rainbow geri gelmiş. 50 elması varmış demek ki. Ay. Demiyor. Ay. The night the last light. Oo. Çabuk bitti. After you fix my machine, I will show you why you're really there. Arkadaşlar, ben bir kutuya kapansam olur mu? King. What? Vents akıtıyor. Bir şey görürsem bu arada ben direkt topuklarım. Hiç öyle mama mama falan uğraşmam. Aman çıktı. Oo, çok fena. <laughs> Bye bye. Ne Teacher'a mı götüreceğiz abileri? Burada pet oluşursa diye.
Tamam. Twitter'a gitmem lazım. Yoksa direkt nasıl gideceğim? Tamam. Repet oluşursa. Tamam. Herkes niye şeylerini taktı? He, tamam. Sadece iki tane kalmış. Birisi diğer ikisini bulması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maşallah çok kişiyiz. Kimse mi bulamadı? Ben böyle hiç gelinmeyecek bir yere çömeyeyim. Bulan olursa bakarız. Tamam, look. Hah, buldular. Okay, finally. What's going on? That shouldn't be happening. Allah senin belanı vermesin be adam. Kim söylemiş? Fazla iyiyiz. Aa, why? What's going on? Ha, gece görüşü. Okay. Not happy ama. Who is awake now? Tamam, turuncuyla kazasız belasız hallettik. Looks like power back on. Ya sen niye yapmıyorsun? Kurbağa mıdır? Ayı mıdır? Find a way to power up the back generator. Şimdi hangi canavar gelecek? Do you need this? Karanlıkta gidiyorduk değil mi? Ya.
Nerede font? Aa, aa, aman lan. Tamam. Fark edemedi. Blue'cum. Arkadaşlar bekleyin. Hı. Kapattı. Ayıp. Duygularım incindi. Galiba mesajıma bak demeye çalışıyor. Tamam. Tepkinli tepkinli. <gasps> Lucky bulunmuş. Aman. Tamam. Ben bu abimle burada bekleyeceğim. <laughs> Tabii ki. Bu niye burada bekliyor? Glatae. What's that meaning? Aa, haritanın dışı görünüyor. Acaba bunu mu demeye çalışıyordu yoksa gitme. Rusça bilmiyorum. Bir tane mi bulundu sadece? Dur bakın kaç kişi kalmışız? 1, 2, 3, 4, 5, ha, 6, 7, 8, 8 kişi ya. Herkes bir tane bulsa, bir tanesi iki tane bulsa. Ki o ben bir tane bulacak kişi değilim. Onun için benim 3 tane bulması lazım. Orada biri var. Let's find out who is it. Aa, Banana Stream. Tamam. O zaman now we can kaçmak. Ay gerçekten hoşlaşmadım. Şöyle bir dolaba girmek istiyorum. Çok sinirlerim bozuldu. Üf. Ay geliyor. Korkuyorum. Korkuyorum. Hayır. Hayır fark etmedin. Ya ya hayır ben bu kadar uğraşmıştım. Hayır.